Komiserim, iyiyim ben. Siz ne derseniz deyin, ben yine de geliyorum. Hemen duş alıp geliyorum. Komiserim.
Haklı, yorgunsun.
O Kaan yakalanmadan benim içim rahat etmiyor.
Ben giderim emniyete. Sen dinlen. Bak o savcıyı yakaladım. Sadık hastanede yatağa kelepçeli. Tamam bir gece de rahat uyu ya. Casper'ı koyacağım buraya. Komiser de bir ekip arabası yollasın. Tamam işte. Güzel güzel dinlen.
Gitme. Yalnız kalamayacağım ben. Evde sürekli birileri vardı. Sadık, Kaan. Onları öldüreyim diye, defalarca öldüreyim diye etrafımda dolanıp duruyorlardı. Şimdi onlar gidince ben o odayla baş başa kalamam. Gel. Biraz sana eziyet olacak ama
Yok. Sensiz kalma kısmı eziyet oluyor. Sen yöntemleri karıştırdın.
hayat dolusun. Ne bileyim, neşelisin. Bazen benden gençmişsin gibi geliyor. Sanki ben sana ağırmışım gibi.
Bilmiyorum. Belki. Bir bakalım bakalım. Yok ya, çok da değilmişsin. Ben seni gerekirse bir ömür taşırım böyle. Hiçbir şey olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.